Hadi kızım. Hadi ye. Hadi anneciğim. Ye elmanı. Ye kızım. Aferin benim kızıma. Çok güzel. Aferin. Dur biraz yaklaştırsın anne elmayı. Heh, hadi ye. Hadi kızım. Hadi ye. Aferin. Aferin ona. Çok akıllı benim kızım. Çok akıllıymış. Anne yardım etsin de biraz. Heh. Heh. Çok güzel. Ye kızım. Tut kaşığını. Aferin. Tut anneciğim. Hadi. Hadi ye. Hadi. Getir. Getir ben vereyim. Ah. Hoppala. Aferin benim kızıma. Aferin benim kuzucuğuma. Heh. Oy. Ay maşallah. Maşallah. Çok güzel. Kaşığı biraz daha böyle ucundan tut anneciğim. Aferin. Hadi yala. Hadi elmanı yala. Dur bakayım. Hadi anneciğim. Hadi kızım. Hadi güzel kızım. He. İstiyor musun elma? Anne versin mi? Aferin. Bir tane büyük elma bitirdi. Kızım. Bakın tabağın içindeki elmayı bitirdi. Püre tabağın içindeki elmadan eser kalmadı. Afiyet olsun Belçim. Aç anneciğim ağzını. Ama bugünlük bu kadar elma yeter değil mi anneciğim? Hayır. Ama çok yersek karnımız ağrır. Heh, tut. Afiyet olsun kızıma. Al kaşığınla oyna hadi. Hadi. Hadi ye kızım. Hadi kaşıkta kalanları da ye. Hadi bakın. Götürüyorsun ağzına böyle. Evet, aynen öyle. Ha? Aferin benim kızıma ya. Oy. Allah'ım dudakları da elma püresi olmuş. Şimdi onları da ben yiyeceğim. Hı. Evet. Bak bak bak. Ne? He. Kalk. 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 Heh. Heh. Hadi biraz daha vereyim.
Ha. Ha. Helal, helal kızım, helal.